CHP'li Gürsel Tekin'in laf arasında söylediği bir söz, muhalefet ittifakının açık yarasını ortaya koymaya yetti. Tekin, HDP'ye de bakanlık verilebilir cümlesini aslında demokrasilerdeki doğal bir hak olarak ifade etti. Ancak yandaş medya hemen bu cümlenin üstüne atlayıp altılı masa HDP'ye bakanlık verecek propagandasına başladı. Bu beklenmedik bir şey değil ama cümlenin asıl derin etkisi Millet İttifakı içinde hissedildi. İyi Parti'nin ülkücü kanadı hemen tepki verdi. Yavuz Ağıralioğlu kime neyi veriyorsunuz diye tweet attı. Milletvekili Dervişoğlu herkes haddini bilmeli paylaşımı yaptı. Bunun üzerine Tekin kim bana haddini bildirecek diye çıkıştı. Ardından Meral Akşener HDP ile aynı masada olmayız diyerek noktayı koydu. Oysa çok iyi biliyoruz ki mecliste bütün partiler pekala HDP'lilerle aynı komisyon masalarında oturuyor. Burada kastedilen altılı masaysa zaten HDP'nin böyle bir talebi yok. Ancak mesele başka. Açıkça dillendirilmese de kamuoyu yoklamalarını okuyan herkes görüyor ki Cumhur ve Millet İttifaklarının başa baş göründüğü şu aşamada bu riskli dengeyi değiştirebilecek anahtar HDP'nin elinde. HDP hangi tarafa ağırlık koyarsa kazandırabilecek durumda. İki ittifak da bir yandan HDP'yi şeytanlaştırırken öte yandan tamamen dışlamamaya çalışıyorlar. İşi daha da karmaşıklaştıran şu ki CHP içinde de İyi Parti içinde de HDP konusunda şahinler ve güvercinler var. İşte Gürsel Tekin'in o sözü bütün bu kuş türlerinin havalanmasına yol açtı. O da zaten kimse kendi iç hesaplaşmalarını benim üzerimden götürmesin diyerek mesajı verdi. Buradaki ciddi sorun Millet İttifakı'nın bu kadar kritik bir konuda hala kendi içinde bir ortak tavır belirleyememiş, bir ortak söylem oluşturamamış olması. Bu hassas noktaya basıldığı anda derin uzlaşmazlıkların anında yüzeye çıkması, bunun da son tahlilde iktidara yaraması. Gürsel krizi bence sadece Millet İttifakı'nın ne kadar dağınık ve kırılgan olduğunu bir kez daha göstermekle kalmadı, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana esen rüzgara karşı Mansur Yavaş lehine kulis yapanların elini de güçlendirdi. Hem CHP hem İyi Parti içinde bu lobilerin nasıl hareketlendiğini yakında daha net göreceğiz.